iki bin yirmi üç yılını dediğim gibi geride bırakıyoruz. Genel bir değerlendirme yapacak olursak gayrimenkul piyasası için bu yıl nasıl geçti?
iki bin yirmi üç yılının ilk yarısı gayet hareketli geçti. Çünkü bir seçim dönemine gidiyorduk ve ekonominin ısınmak gerekiyordu. Dolayısıyla bol para dökülen, e, bol keseden harcanan bir yıl oldu. Ortalığa saçılan paralar bütün şeyleri, piyasaları hareketlendirdi. Ama ikinci yarısında hikaye tabii yavaş yavaş tersine dönmeye başladı. Çünkü sıkı para politikası uygulanmaya başladı bu defada. Öyle olunca krediler üzerinde kısıtlamalar, daha sonra faiz oranlarındaki yükseltme, e, yükselmeler vesaire derken gayrimenkul piyasasını negatif etkiledi. Öyleyse şöyle basitleştirelim. iki bin yirmi üçün ilk yarısı hopa şinanay yavrum şinanaydı. Sonra <laughs> ikinci tarafta, e, biraz daha böyle, e, yüzler düştü, satışlar azaldı. Öyle bir noktaya geldik. Ama, e, şöyle diyelim, gayrimenkul piyasası dediğimizde ilk akla konut geliyor. Ama konut gayrimenkul piyasasının, e, bölümlerinden bir tanesi. Dolayısıyla konut dışı gayrimenkul piyasası da var. Mesela ticari gayrimenkul diyoruz. Yani içinde ticaret, sanayi, e, depolama faaliyetleri bulunan gayrimenkuller var. O tarafta çok heyecanlı geçmedi açıkçası. Daha böyle, e, nasıl derler, istikrarlı, durgun bir tarafta gitti ama bir taraf var ki o çok çok, e, hareketlendi.
Hı hı.
Daha önceden de hareketliydi. Yani bir yıl önce de hareketliydi. E, arsa ve tarlalardan, özellikle tarlalardan bahsediyorum.
Hı hı.
Sayısal anlamda o piyasa gerçekten hani iki bin yirmi üç yılını da, e, geçen yılla benzer bir performansla tamamladı diyelim.